Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik, çok lezzetli ve çok şık bir börek yapacağız. Öncelikle sos malzememi hazırlayacağım. Daha sonra yapım aşamasına geçeceğim. Malzeme listemize geçelim. Böreğimizin içine ve dışına kullanacağımız sos malzememiz için karıştırma kabıma iki adet yumurta aldım, çırptım. Şimdi üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yarım çay bardağı süt, bir çay bardağı soda ve yarım paket kabartma tozu ilave ediyorum. Şimdi iyice karıştıracağım ve sos malzememiz hazır olacak. Kenara alıyorum ve iç malzemeyi hazırlıyoruz. Böreğimizin sos malzemesini hazırladık. İç malzememiz için ise e, yaklaşık iki yüz elli üç yüz gram kadar e, iki top köy peynirimi iyice ezdim ve bir miktar maydanoz ekledim. Dilediğiniz iç malzemeyle hazırlayabilirsiniz. E, yufkalarımı tamamen açıp e, dört eş parçaya böleceğim ve e, çok güzel şekil vereceğiz. Hadi başlayalım. Yufkalarımı dört eş parçaya bölmüştüm. Şimdi bu şekilde elimle biraz büzüştürdükten sonra tam ortasına şöyle elimle büzerek gül şekli veriyorum. Bu şekildeyken sos malzememden döküyorum birer dolu kaşık. Ve tam ortasına peynirimden bir yemek kaşığı ekliyorum. Ve şimdi kenarlarda kalan kısımları dikkatli bir şekilde tam kapatacak şekilde sarıyorum. Ve ters çeviriyorum. Ve bu şekilde bir gül böreği elde etmiş oluyoruz.
Gül böreklerimiz hazır. Şimdi kalan sosumdan üzerine bu şekilde her yerine gelecek şekilde yine gezdireceğim. Eğer vaktiniz varsa bir süre dolapta dinlendirirseniz sosunu çeker ve çok daha lezzetli olur. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarlayacağım ve iyice kızarana kadar fırınlayacağım. Gül böreğimiz fırından yeni çıktı. Sıcacık puf puf kabardı. Harika bir şey gerçekten. Görüntüsü çok şık. Bu şekli şahane gül böreklerimizi denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim.